Ömrümün her günü seni yaşarım. İster ol yanımda, istersen olma. Senin aşkın ile dolup taşarım. İster kal yanımda, istersen kalma. Kaybolur giderim ben anılarda. Kavuşmak olası hep rüyalarda. Belki yazın, belki bir ilkbaharda. İster bul sevdayı, istersen bulma. Hasretin korkutur garip aşığı. Ruhumu sarmışken aşk sarmaşığı. Gözlerin süzülen güneş ışığı. İster dol odama, istersen dolma. Gün gelir, özlersin sen de mutlaka. Geçmişte kalır hep çalım fiyaka. Ne yapsan kavuşmaz bil iki yaka. İster yol saçını, istersen yolma. Sensizlik gömleği farksız kefenden. Ölür de vazgeçmez bu gönül senden. Çağrılar tükenmez duyarsın benden. İster çal kapımı, istersen çalma, istersen çalma.